Altaş TV Ana Haber'den iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Ordu'da ne yaşandıysa, dünyada Ordu'yu ilgilendiren ne varsa ekranlara taşıyacağız. Bu akşam ilk olarak 2024 yerel seçimleriyle başlayacağız. Tabii vatandaşın konusu aslında sokağa ne zaman gitsek, arasalar, etseler bize sordukları tek bir şey var. AK Parti'nin adayları kim olacak? Sadece tabii ki vatandaş da değil. Diğer partiler de adayların açıklanmasını, AK Parti'nin adaylarına göre de kendi adaylarını belirlemeyi bekliyor. Son günlerde özellikle Ordu Büyükşehir Belediyesi'nde AK Parti'nin kimi aday göstereceği merak konusu. Edinilen bilgilere göre Fatsa'da başarılı bir şekilde 5 yıl boyunca görev yapan Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Ethem Kibar'ın ismi bir adım önde geçiyor.
Türkiye yerel seçimlere giderken merak edilen konulardan birisi de AK Parti'nin büyük şehirlerde kimi aday göstereceği. AK Parti'nin Aralık ayı içerisinde büyük şehirlerde başkan adaylarını açıklaması beklenirken sandığa hangi adaylarla gidileceği merak konusu. Edinilen kulis bilgilerine göre Ordu'da bir isim öne çıkıyor. Göreve geldiği günden bu yana Fatsa'da başarılı bir 5 yıl geçiren ve sadece iktidar değil muhalefetin de takdirini toplayan Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Ethem Kibar'ın AK Parti'den Ordu Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak gösterileceği tahmin ediliyor. Son zamanlarda yapılan anketlerde de halkın İbrahim Ethem Kibar'a desteği tam. 2019 yerel seçimlerinde Fatsa Belediye Başkanı seçilen İbrahim Ethem Kibar geride kalan 5 yılda hem ilçe belediyesini ekonomik olarak şaha kaldırırken hem de belediye hizmetlerini büyüterek sürdürdü. Başarısıyla dikkatleri çeken İbrahim Ethem Kibar daha önce de birçok anket firmasının yürüttüğü çalışmalar kapsamında yılın ilçe belediye başkanı ödülüne layık görülmüştü.
AK Parti'nin Aralık ayı içerisinde özellikle Büyükşehir Belediye Başkan adaylarını, önümüzdeki Ocak ayı içerisinde de ilçe belediye başkan adaylarını açıklaması bekleniyor. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. Biliyorsunuz su ürünleri Türkiye için, hatta bölge için çok önemli ve su ürünlerinin sorunlarının araştırılması için mecliste bir komisyon kuruldu. Komisyon çalışmalarına başladı. Yarın da Ordu'da olacak.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Balıkçılık ve Su Ürünleri Araştırma Komisyonu, Karadeniz'e kıyısı bulunan 6 ili kapsayan araştırma gezisine Kastamonu'nun İnebolu ilçesinden başladı.
Hoş geldiniz. Kolay gelsin. Hoş geldiniz.
AK Parti İstanbul Milletvekili İsmail Emrah Karayel'in başkanlığını yaptığı komisyonda 21 milletvekili yer alıyor.
İlk incelemesini İnebolu Limanı'nda yapan ve limanda balıkçılarla görüşen komisyon üyeleri sorun ve talepleri dinledi.
Dibini, yüzünü hepsini bir şey yapıyor, avlıyor.
Siz nasıl, hangi yöntemle avlanıyorsunuz? Ağ mı?
Çapara olta.
Komisyon üyeleri daha sonra İnebolu Ticaret ve Sanayi Odası'nda düzenlenen istişare toplantısına katıldı. Meclis Araştırma Komisyonu yapacak olduğu incelemeler kapsamında 9 Aralık Cumartesi günü de Ünye'de olacak. Balıkçı barınakları yerinde incelenecek ve ardından Altınordu Kumbaşı Su Ürünleri Kooperatifi ziyaret edilecek.
Tabii karaya çıkış noktası. Balıkçı limanı olarak geçiyor zaten DLH'nın projesi.
79 yaşında hayata veda eden eski Sanayi ve Ticaret Bakanı Ordu Milletvekili Şükrü Yürür için bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tören düzenlendi.
Ankara'da tedavi gördüğü hastanede 79 yaşında hayatını kaybeden eski Sanayi ve Ticaret Bakanı ve eski Ordu Milletvekili Şükrü Yürür için Türkiye Büyük Millet Meclisi Şeref Kapısı merdivenleri önünde cenaze töreni düzenlendi. Düzenlenen cenaze törenine ailesi ve yakınlarının yanı sıra Meclis Başkan Vekili Gülizar Biçer Karaca, AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır, eski Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Köksal Toptan, eski bakanlar, bazı milletvekilleri ve meclis çalışanları katıldı. Törenin ardından memleketi Ordu'ya gönderilen Yürür'ün cenazesi, Ordu'nun Ünye ilçesindeki Büyük Camii'nde kılınacak öğle namazının ardından Şeyh Yunus Emre Mezarlığı'nda toprağa verilecek. 17. 18. 19. 20. ve 21. dönem Anavatan Partisi Ordu Milletvekili olarak mecliste bulunan Yürür, 46. ve 47. hükümetlerde Sanayi ve Ticaret Bakanı olarak görev yaptı.
81 ilde kaçak ve sahte alkollü içki ticaretini önlemek amacıyla Çengel 4 operasyonu gerçekleştirildi.
Ordu'da kaçak ve sahte alkollü içki ticaretinin engellenmesine yönelik Çengel 4 operasyonu düzenlendi. İçişleri Bakanlığı'nın 81 ilde yürüttüğü operasyonlar başarıyla sürüyor. Fenomenlerden uyuşturucuya, silah kaçakçılığından sahte ve kaçak alkole kadar birçok alanda ekipler hummalı çalışmalara imza atıyor.
Son olarak da ekipler tarafından 81 ilde kaçak ve sahte alkole yönelik operasyon gerçekleştirildi. Operasyonlar neticesinde 14 adet sahte alkol üretimi yapan içki imalathanesi deşifre edildi. 8310 şişe kaçak sahte alkol içkiye, 13.472 litre kaçak alkole, 12.131 litre etil alkole, boş şişelere, bandrollere, alkol aromalarına ve sahte etiketlere el konuldu. Gerçekleştirilen operasyonlarla birlikte de 25 milyon TL'lik vergi kaybının da önüne geçilmiş oldu. Sosyal medya hesabından operasyonla ilgili açıklama yapan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, vatandaşımızın can güvenliği ve sağlığı için ülkemizin dört bir yanındaki alkol kaçakçılarına ve sahte alkol üretimi yapanlara karşı operasyonlarımız artarak devam edecek ifadelerini kullandı.
Karadeniz Akdeniz yolunda heyelan nedeniyle bozulan ve kullanılmayan yolda sürdürülen çalışmalarda sona gelindi.
Dere yolunda tünelin sonundaki ışık için geri sayım başladı. Karadeniz Akdeniz yolunda 10 Temmuz'da meydana gelen sel nedeniyle oluşan heyelanın ardından yol ulaşıma kapanmıştı. Heyelan nedeniyle yolu kullanamayan birçok ilçe alternatif yollardan ulaşım sağlıyordu. Bölge sakinleri yolun bir an önce açılmasını bekliyordu. Dereyolu olarak da bilinen Karadeniz Akdeniz yolunda başlayan çalışmalarda köprü ayakları için sağlam zemin bulunmuş ve ayakların betonu dökülmüştü. Köprü ayaklarının tamamlanmasının ardından köprünün üst zeminini taşıyacak olan kirişler de inşaat alanına getirilmişti. İnşaat alanına getirilen kirişlerin ayaklarının üzerine yerleştirilmesiyle çalışmalarda bir adım daha ileri gidildi. Kirişlerin de yerleştirilmesinin ardından köprü zemini bu kirişlerin üzerine kurulacak. İnşaat alanında çalışmaların birkaç hafta içinde tamamlanarak yolun ulaşıma açılması bekleniyor.
Ordu, Denizde Dolgu Havalimanı ile Türkiye'nin ve Avrupa'nın ilk havalimanına sahip olmuştu Giresun'la birlikte. Bu kez Türkiye'nin en büyük kayak merkezine ev sahibi olmaya hazırlanıyor.
Ordu Göndeliç için gün sayıyor.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Hilmi Güler'in yoğun çaba ve destekleriyle Göndeliç Dağı'na da ilave bir kayak merkezi yapılması çalışması başlatıldı.
Çambaşı Kayak Merkezi'nin ardından Ordu'da 2730 rakımlı Göndeliç Dağı'na Türkiye'nin en büyük kayak merkezi inşa edilecek. Kabadüz ilçesine bağlı Mesudi ilçesine sınır Göndeliç Dağı'na kurulacak olan ve adeta Türkiye'nin Alpleri olacak kayak tesisi alanı ve kapasitesi açısından ülkede bulunan kayak tesislerinin en büyüğü olmaya hazırlanıyor.
Bununla ilgili gerek kamuoyuna gerekli açıklamayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Hilmi Güler Bey yapmış durumda. Tabii ki buranın çalışmalarında hassasiyetler, jeolojik etüt çalışmaları, profizibilite ve master plan çalışmaları yürütülmüş durumda.
Çevre konusunda hassas davranılmış ve bölgede belli bölgelerin ağaç yetişebilirliği ile ilgili çalışmalar yürütülmüş ve doğanın çok daha farklı bir şekilde güzelleştirileceğini, çevreye çok olumlu katkılarının da sunacağını kayak merkezinin buradan beyan edebiliriz.
Jeolojik etüt çalışmalarının devam ettiğini kaydeden Ordu Kayak Kulübü Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Fevzi Turan, atıl durumdaki coğrafyamız kış turizmine katkı sunacak dedi.
Şu anda baktığımız zaman kullanılmayan atıl durumdaki bir coğrafyanın daha etkin ve aktif olarak kullanılması sağlanacak. Ordu turizminin, yayla turizminin çok daha farklı bir yere geleceğini ümit ediyoruz. Gelecek nesillere bu yatırımların yapılmış olması, yapılıyor olması gerçekten ne anlama geldiğini inşallah ileriki süreçte daha iyi anlayacağız. Ben bütün kayak camiası, doğa severler ve çevreciler adına teşekkürlerimi iletmek isterim.
Altınordu Belediyesi tarafından inşa edilen Tekstil Park projesinde sona yaklaşıldı. %80'e ulaşılan projenin tamamlanmasıyla birlikte 2000 kişiye istihdam sağlanacak.
Başkan Aşkın Tören, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı çatısı altında uzun yıllar istihdam politikaları alanında üst düzey yönetici olarak görev yaptı. Ülkemiz adına Dünya Kamu İstihdam Kurumları Birliği dönem başkanlığı başta olmak üzere uluslararası birçok kuruluşta da Türkiye'yi temsilen görevler üstlendi. Kadınlar, gençler, göçmenler ve diğer özel politika gerektiren gruplara yönelik ulusal ve uluslararası birçok projeyi başarıyla hayata geçiren Başkan Aşkın Tören, kamu görevinde edindiği bilgi, birikim ve deneyimleriyle şehrin en önemli sosyal yönlü sorunu olan işsizliğe çözüm üretmekte de farkını ortaya koydu. Başkan Aşkın Tören'in Altın Ordululara bu şehirde tek bir gencimiz dahi mesleksiz kalmayacak sözüyle başlayan istihdam odaklı proje ve yatırımlar şehirde büyük heyecan yarattı.
Bu hizmetlerin devamını getirmesi için Aşkın Tören bir dönem daha mutlaka devam etmeli. Dört dörtlük bir başkanımız var. Allah razı olsunlar. Hizmetlerinden çok memnunuz.
Çok güzel, harika diyorum. Çok şükür Ordu'da gayet güzel değişiklikler yaptı. Yollarda var, köylerde var, her mahalleye hizmet veriyor. Yani çok harika bir çalışması var, ben beğeniyorum. Harika, bundan güzel bir şey olamaz daha. Bir dönem daha etmeli ki ordumuz değişmeli. İkinci dönem harika olacak.
Altınordu Belediyesi kadınların ve gençlerin umudu haline gelen Hazır Giyim Uygulamaları Merkezi ve Mesleki Eğitim Mükemmeliyet Merkezi'ni hayata geçirmiş ve mesleki altyapıların ardından 200 kişi istihdam kapasiteli tekstil atölyesini de hizmete sunmuştu. Altınordu Belediyesi istihdam odaklı yatırımlarını bir üst seviyeye taşıdı. Tekstil Yurdu Altınordu parolasıyla hayata geçirilen tekstil park inşaatının birinci etabı Şubat 2024 tarihinde tamamlanacak.
Ya benim için en çok Altınordu Belediye Başkanımızın beğendiğim yönü halktan birisi olması. Yani çıkabiliyor, esnafı ziyaret edebiliyor, gezebiliyor, tozabiliyor. Hizmetlerden dediğim gibi gayet memnunum. Bu arada müzisyenim ben mesela. Her akşam düğün olduğu zaman hiç şey yapmadan düğünlere gelir, bağışını takar. Yani halktan birisi. Yani ben beğeniyorum. Kesinlikle beğeniyorum yani yaptığı çalışmaları. Yani ben dediğim gibi halktan birisi yani. İsterim. Tekrardan kazansın isterim yani.
Çok güzel şeyler yaptı başkanımız. Allah razı olsun ondan. Yani bir dileğimiz olduğunda yapılması gereken her şey anında yapılıyor. Çalışmaları çok güzel. Biz beğeniyoruz. Genel olarak da yani bu zamana kadar yaptığı işler belli zaten. Geldiğinden beri çoğu şeyi halletti, başardı. Ben kendisini tebrik ediyorum gerçekten. Bence Şampiyonlar Ligi'ne çıkmışken devam etmeli yani. Karakterli adam, düzgün adam, iyi insan. Bir şeysini duymadık. Ben yıllardır burada esnafım. Gayet de memnunum yani. Ben halk olarak da halkın içinde bir insanım. Ben devam etmesini isterim kendi adıma.
Her iki etap hizmete girdiğinde yaklaşık 10.000 metrekare kapalı alana sahip olacak. Başkan Aşkın Tören'in girişimleriyle bakanlıklarla müştereken yürütülen projenin birinci etabında 700 ila 1000 kişi, ikinci etabı tamamlandığında ise şehirde yaklaşık 2000 kişiye iş imkanı sağlanacak.
Başkanımız devam etsin, ona başarılar diliyorum.
Aşkın Tören değerli insan, çalışkan insan, dürüst insan her şeyden önce. Devam etmeli bence.
Vallahi her bakımdan o adam iyi. Yine devam etmesini isterim. Yani çalışması, her şeyi iyi. Pandemi olsun, oradan içte dışta çalışması hakikaten iyi. Ben hoşuma giden adam. Her gün de oyumu veririm. Böyle adamlar olsun derim yani.
Aşkın Töre gerçekten gerekeni yaptılar. Çok memnunuz. Allah razı olsun. Reyimiz de yine onadır.
Başkan Aşkın Tören şehrin en önemli sosyal sorunlarından biri olan işsizliğin çözümü için etkin şekilde rol üstlendiklerini belirtti.
Yaklaşık 27-28 tane hizmete ve devreye almamız gereken tamamladığımız dönemimizde başlayıp bitirdiğimiz merkezlerimiz var. Tekstil yurdu ile ilgili sıkça meclisimizi bilgilendirmiştik. Bu konuda meclisimizin kıymetli desteğini de yanımıza almıştık. %80'lar seviyesinde gerçekleşmesi ve 2 ay içerisinde de teslim edeceğine dair son derecede kararlı, hızlı bir çalışma orada devam ediyor.
Fatsa Belediyesi Yassıbahçe Mahallesi'nde yaşam kalitesini arttırmaya devam ediyor.
Fatsa Belediyesi'nin Kırsal Hizmetler Müdürlüğü'nün önderliğinde yürütülen asfalt emülsiyon sathi kaplama çalışmalarıyla Yassıbahçe Mahallesi daha konforlu bir yol ağına kavuştu.
Son 4,5 yılda yapılan çalışmalar arasında Yassıbahçe'ye 2,2 kilometrelik beton yol, 2 kilometrelik emülsiyonlu sati kaplama asfalt, 3 adet betonarme menfez, taş duvar ve tahkimat çalışmaları da bulunuyor. Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Ethem Kibar yapılan hizmetlerle ilgili yaptığı açıklamada Fatsa'nın her bir köşesinin aynı öneme sahip olduğunu vurgulayarak gelecek nesillere daha yaşanabilir bir Fatsa bırakma hedefiyle yoğun bir şekilde çalıştıklarını belirtti. Kibar bu çalışmalarla ilgili olarak hemşerilerine hayırlı ve uğurlu olmasını diledi. Yassıbahçe Mahallesi Muhtarı Yener Şirin ve mahalle sakinleri ise Fatsa Belediyesi'nin öncülüğünde yürütülen altyapı ve yol çalışmaları kapsamında Belediye Başkanı İbrahim Ethem Kibar ve ekibine teşekkür ettiler.
Yener Şirin, Yassıbahçe Mahalle Muhtarıyım. 2 kilometre satı kaplama asfaltımız devam ediyor aşağı mahallede. Burası tamamı eriliyor. İlerisi devamında beton yapılmıştı 1,5 kilometre. Bu konuyla alakalı Fatsa Belediye Başkanı Sayın İbrahim Ethem Kibar'a çok teşekkür ediyorum. 4,5 yıldır devamında iki tane box yaptırdık. İki tane tahkimat yaptırdık. Devamında yine bir 2 kilometrede betonumuz yapıldı. Arayolları tamamını bitirdik. Fatsa Belediyesi'nin yapmış olduğu hiçbir arayolumuz daha kalmadı. Bitti tamamı. Kendisine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Sayın Belediye Başkanıma teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ben 78 yaşındayım, Hasan Güvenkaya. Bütün yollarım yapılıyor. Yolumuz yapılıyor. Sıkıntımız gitti. Allah razı olsun. Bütün bir sıkıntımız kalmadı daha.
Ünye ilçesinde Çakıllı Mahallesi'nde bir evin balkonunda bulunan soba nedeniyle yangın çıktı. Yangın nedeniyle ev kullanılmaz hale geldi.
Görüntülerin adresi Ünye ilçesi Çakıllı Mahallesi oldu. Evde çıkan yangın cep telefonu kameralarına böyle yansıdı. Ünye ilçesine bağlı Çakıllı Mahallesi'nde bulunan bir evde sabah saatlerinde yangın çıktı. Evin balkonunda bulunan sobadan çıktığı düşünülen ateş bir anda yerini alevlere bıraktı. Çevrede bulunan vatandaşlar yangını fark eder etmez itfaiye ekiplerine haber verdi. Vatandaşlar da ekipler olay yerine gelene kadar kendi imkanlarıyla yangına müdahale etmeye çalıştılar. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri tarafından soğutma çalışmalarıyla yangın kontrol altına alındı. Bölgede büyük tedirginliğe yol açan yangında ev kullanılamaz hale geldi. En büyük temenni ise çıkan yangınlarda can kaybının yaşanmaması oldu.
Konut kredilerindeki faiz nedeniyle Türkiye'de konut satışlarında bir düşüş yaşanmakta. Peki Ordu'da tablo nasıl?
Konut kredi faizlerindeki yükselişin ardından konut almak isteyenler kredi seçeneğini elemek zorunda kaldı. Zira 1 milyon liralık kredinin 120 ay vadede aylık ödemesi 30 bin lirayı buluyor. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz bir açıklamada bulunmuş ve kamu olarak ilk konut alımını destekleyici çalışmalar yapılacağını açıklamıştı. Ülke genelinde hal böyleyken Ordu'da tablo nasıl seyrediyor? Ordu konut satışında nerede?
Konut satış istatistiklerinde 2022 ve 2023 rakamlarını gözlemlediğimizde 2022 Ocak-Ekim kırılımında 8697 konut satılmış. 2023'te bu rakam 7536'lı rakamlara kadar gerilemiş. %15 seviyesinde bir azalış görüyoruz.
Ordu'da konut satışları bir yılda ciddi oranda azaldı.
Sadece Ekim ayı rakamlarını gözlemlediğimizde de 2023'te Ordu'da 715 konut satılmışken 2022'de bu rakam 747'ymiş. Hem ülke genelinde hem Ordu'da konut satışlarında bir yavaşlama görüyoruz.
Bu azalışın sebebi ise banka kredileri ve inşaat maliyetleri.
Bunun sebebi banka kredilerinin şu anda çok yüksek olması, inşaat maliyetlerindeki ciddi artış eskisi gibi talebin azaldığını gösteriyor bize. Yani eskisi gibi bir talep olmadığını gösteriyor. Haliyle de bu durumda rakamlar yavaşlamaya başlıyor. Bir süre daha bu şekilde devam edeceğini düşünüyoruz.
2023 yılının bitmesiyle ve yılbaşının yaklaşmasıyla birlikte birçok işletme yeni yıla özel kampanya düzenliyor. O işletmelerden birisi de Durugöl Mahallesi'nde hizmet veren Bay ve Bayan Güzellik Merkezi.
2023 yılının artık sonuna gelindi. Yeni yıl öncesinde de bazı işletmeler yeni yıla özel kampanyalar düzenliyor.
Durugöl Mahallesi'nde hizmet vermekteyiz. Adresimiz. Bay Bayan bir güzellik merkezimiz var. Lazer epilasyon, cilt bakımı, erkekler için saç sakal tıraş, bayanlar için ombre, sombre, gelin saçı, profesyonel makyaj, mezoterapi, manikür, pedikür, el ayak bakımlarımız özellikle ki şu an çok gündemde. Lazer epilasyon aynı şekilde. Tüm hizmetlerimiz mevcut.
O işletmelerden birisi de Durugöl Mahallesi'nde hizmet veren Bay Bayan Güzellik Merkezi oldu.
Yeni yıl için ben tüm danışanlarıma bir çekiliş veriyorum. Belli bir limit üzeri işlem yaptıran herkes bu sürpriz çekilişlere katılıyor ve bu çarkıfeleği çeviriyor.
İşletmeye gelen danışanlar yeni yıla özel hazırlanan çarkı çevirerek birbirinden farklı hediyelerden birini kazanıyor.
Şansımızı deneyelim mi?
Sana ne çıktı? 500 TL Nova hediye çeki kazandınız. Ben sizlere bunu hediye etmiş olayım. Hem de tüm danışanlarımı bekliyorum. Yeni yıl tüm vatandaşlarımıza sağlık, bolluk, bereket, barış, mutluluk getirsin. Şimdiden mutlu yıllar.
Güzel Ordu Kültür Sanat Vakfı tarafından organize edilen 2023 Kent Ödülleri sahiplerini buldu.
Güzel Ordu Kültür Sanat Vakfı unutulmaz bir geceye daha imza attı. Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen törenle 2023 Kent Ödülleri sahiplerini buldu. Ödül töreninin açılış konuşmasını vakfın başkanı Tevfik Serdar Köksal yaptı.
6 yıldır Orduluların teşekkür ve minnet duygularının bir ifadesi olarak bu kent ödüllerini vermekteyiz. Bugün yine burada Kültür ve Sanat Danışma Kurulumuzun önerisiyle belirlenen bu ödülleri takdim edeceğiz. Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün ışığında gösterdiği hedeflere ulaşmak için çalışmalarımıza ara vermeden devam ediyoruz. Bu güzel kenti yeniden kültür, sanat ve turizm alanlarında hak ettiği yere hep birlikte taşıyacağız. Gecemizi onurlandırdığınız için teşekkür eder. Hepinize ayrı ayrı teşekkür eder. Önemli olan ışığı taşıyan el değil, ışığın kendisi olmaktır diyerek sözlerimi tamamlıyorum.
Açılış konuşmasının ardından ordunun değerlerini daha da unutulmaz kılan bu gecede ödüller tek tek sahiplerini buldu.
Ordu ismini, Ordu markasını ya da bu şehrin taşına toprağına, çocuğuna, sporuna, sporcusuna, sanatçısına sahip çıkabiliyorsak işte hepsinin altyapısı tiyatroyla başlayan bir süreçti. Sevgili Pınar, en son 100. Yıl Cumhuriyet Balosu'nda bana dediler ki ya çocukların, kızlarımız için bir burs anonsu yapar mısın dediler. Sanırım bu ödülü de o sırada 40 tane kızımıza burs topladığım için olsa gerek. Teşekkür ediyorum Serdar abi, teşekkür ediyorum yönetim kurulu üyeleri.
Birçok ödül aldım daha önce. Memleketimden aldığım bu ödül gerçekten benim için bir gurur kaynağı. Herkese çok teşekkür ediyorum. Buraya gelmemde arkamda duran birçok kişi ve insan var. Ayrıca bunlardan en önemlisi de ailem. Onlar da şu an buradalar. Ben bu ödülü onlara armağan etmek istiyorum. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Ödül töreninin ardındansa Türk halk ozanı olan Neşet Ertaş'ın parçaları seslendirildi.
Bir bahtı
Bu haberle bülteni noktalıyoruz. Pazartesi akşam ana haberde tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.